Herkese merhaba. İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hatice. Yine eski bir formatla birlikteyiz ve oldukça heyecanlıyım. Çünkü uzun zamandır aylık kitap okumalarım videosunu çekmiyordum. Biliyorsunuz ki. En son sanırım Mart ayında çekmiştim. Mart ayından sonra da zaten hayatımızda büyük bir değişiklik oldu. Sizler de takip ettiğiniz üzere ve o yoğunlukta çekemedim. Ee, geçen ay belki çekebilirdim ama biraz <laughs> üşendim belki veya e, biraz böyle yoğunluklar, koşturmacalar olunca araya kaynadı diyelim. E, ama kitap okumayı tabii ki de bırakmadım. O yoğunluk içerisinde dahi e, az da olsa okumalarımı yaptım. Yaklaşık işte e, Nisan ayında çok yoğundum mesela ama üç tane kitap bitirdim yine. E, gerek Mart ayında aynı şekilde yoğunluklar olmasına rağmen yine okumalar yaptım. Veya bu ayda e, tabii ki üç tane kitabımla birlikte sizlerleyim. Hemen şöyle size de göstereyim. üç tane farklı kitap üzerine konuşacağız bugün arkadaşlar sizlerle. Bu ay bunları okudum. Daha fazla okuyabilir miydim? Tabii ki okuyabilirdim. E, çünkü zamanım vardı aslında ama e, belki biraz ihmale geldi diyebilirim. Okumak istemedim belki diyebilirim. E, yoksa beşe kadar da çıkabilirdi yüksek ihtimalle. Biraz üşengeçlik diyelim o zaman. Evet, o zaman çayınızı, kahvenizi yanınıza aldıysanız e, kitaplar hakkında konuşmaya başlayalım. E, ben hemen bir kahve yaptım. Hemen enerji depoladıktan sonra kitaplar hakkında konuşmaya başlayalım. İlk kitabımla başlamak istiyorum. Sıraya göre gidelim. Okuduklarımın sırasına göre gidelim. İlk okuduğum kitap bu ay Orhan Kemal'in yetmiş ikinci Koğuş kitabı oldu. Orhan Kemal'i hepiniz aslında Türk Edebiyatı için ne kadar önemli bir e, insan olduğunu biliyorsunuzdur. yetmiş ikinci Koğuş isimli bu eseri de oldukça önemli bir eser tabii ki. Neyden bahsediyor peki bu eser? E, Türkiye'den bahsediyor. Türkiye'de İkinci Dünya Savaşı yıllarındaki bir hapishaneden söz ediyor. Tabii ki bu hapishanenin diğerlerinden farklı bir yönü var. yetmiş ikinci Koğuş. yetmiş ikinci Koğuş'ta kimler var? Halkın en alt tabakasında olan e, insanlardan söz ediyoruz. E, yani biraz daha yoksul, işte e, açlık, kıtlık, e, sefalet içerisinde olan insanlar e, bir arada burada. Tabii ki o dönem şartlarına baktığımızda da aynı bu sorunlar Türkiye'de nüksediyor diyebilirim.
Ee, peki bu hikayede, e, bu romanda aslında ne anlatıyor? E, Koğuşun içerisinde bir ana karakterimiz var, Ahmet Kaptan. Ahmet Kaptan Karadenizli bir e, kişi. E, bu kişiye annesi tarafından yüz elli lira geliyor. yüz elli lirayı alması ve bunun ardından insanların ona karşı bakışıyla aslında roman biraz daha şekilleniyor, farklı bir boyuta kayıyor. Ee, yani o aşamadan itibaren aslında başlıyor bazı şeyler diyebiliriz. Bu kitapta kötü koşulların insana ne kadar daha kötülük yaptırabileceğini görüyorum. İşte iyiliği bir yandan, bir yandan nankörlüğü görebiliyoruz. Ee, aynı zamanda biliyorsunuz filmi de vardı. Belki kitabını görmeyenler filmini izlemiştir. Oradan e, hatırlıyor olacaklardır bu kitabı. E, filmi olan, hatta birçok kez oyuna da çevrilen bir kitap. Ama mutlaka kitabı okuyup daha sonra filmini izleyin bence e, daha etkili olacaktır. Evet, ilk kitabım buydu. İkinci kitabıma geçiyorum hemen. İkinci kitabım Nurettin Topçu'nun Taşralı isimli bu kitabı arkadaşlar. Kitabın kapağında bütün eserleri yazıyor. Yani e, Nurettin Topçu'nun bütün hikayelerini toplamış olduğu bir kitap aslında bu kitap. Ee, ilk kez Nurettin Topçu okuyorum. Evet, çok kez duydum. Çok kez e, hakkında makaleler okudum. Ancak hiç kitabını okuma fırsatım olmamıştı maalesef. İlk kez elime aldım ve okumaya başlamıştım. Tabii ki bitirdim. Ee, peki kitapta neyden bahsediyor? bin dokuz yüz elli iki bin dokuz yüz elli sekiz yılları arasında e, yazılan hikayelerin toplamı bu kitapta yer alıyor arkadaşlar. Nurettin Topçu biliyorsunuz bir fikir adamı. E, Fransa'da felsefe doktorası yapmış. E, bu yüzden de aslında edebiyat olsun, sanat tarihi olsun bu gibi alanlarda da oldukça ilgisi yüksek olan e, denemeler, çeşitli düz yazıları yazan bir adam kendisi. E, yani aslında kalemi oldukça güçlü diyebiliriz. E, hikayelerini okursanız da zaten ne kadar iyi olduğunu anlarsınız siz de benim gibi. E, bu kitapta ne anlatıyor peki? Hikayelerinin genelinde aslında kitabın kapağından da anlayacağınız üzere taşralı, yani e, taşra hayatını anlatıyor. Yani Anadolu insanını anlatıyor aslında. Anadolu insanının çektiği sıkıntılardan bahsediyor. E, onların e, zor koşullarından, aynı zamanda bir taraftan aydın halktan söz ediyor, aydın halkın çıkmazından söz ediyor. Bunları biraz daha mistik ve metafizik duygularla anlatmış tabii ki Nurettin Topçu.
Benim çok sevdiğim bir kitap oldu. İçerisindeki hikayeleri gerçekten sevdim. Hatta özellikle e, ilk hikayeler olan Memuriyet ve kitaba da ismini veren Taşralı isimli hikayeyi ben çok sevdim. Aynı zamanda Karayazı isimli bir hikaye de vardı. O da oldukça duygusal, e, beni etkileyen hikayelerden bir tanesi olmuştu. E, mutlaka e, Nurettin Topçu okumadıysanız eğer size tavsiye ediyorum. Bu kitabıyla başlayabilirsiniz. Evet, e, biraz kahvemi içtim bu arada. E, ufak bir mola verdim. E, buralar çok sıcak arkadaşlar. Bilmiyorum Türkiye'de aynı diyorlar ama buralar oldukça sıcak. Bir de ses gelmesin diye ben camı falan da kapattım. Bayağı şu an yanıyorum. E, sıcak oldu. Evet, e, son kitabıma geçmek istiyorum. Bu arada e, bu ay sizler neler okudunuz? E, okuduğunuz kitapları da yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Belki içerisinde benim de merak ettiğim, okumak istediğim kitaplar olur. E, bana da fikir olmuş olur. Benim okuduklarım biliyorsunuz sizlere fikir oluyor. E, okumak isteyenlere bir önayak olduğumu hissediyorum en azından. Bir kişiye bile dokunsam bu bana e, çok iyi geliyor. Beni mutlu ediyor bu durum. E, çünkü daha önceki videolardan gördüğüm üzere e, bu videolar seviliyor aslında. E, devamının gelmesini istiyorsunuz diye anlıyorum. Umarım bu videoda e, yani haksız çıkmam, beni haklı çıkartırsınız ve sonuna kadar videoyu izlersiniz. Eğer e, kanalımıza abone değilseniz, farklı bir yerden gelmiş takipçilerimizseniz e, tabii ki kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin lütfen. Bunlar bize destek sağlıyor. E, videoyu sonuna kadar izleyip beğenirseniz de çok mutlu oluruz. O zaman son kitabıma geçiyorum. Son kitabım edebiyatçıların çok hoşuna gidecek bir yazar. E, mutlaka yakından bilenler vardır. Ahmet Haşim. Ahmet Haşim'in Frankfurt Seyahatnamesi. Bu kitabı e, Türkiye'den buraya gelirken yanıma almıştım. Bazı kitapları getirdim bu arada Türkiye'den. Tabii getirebildiklerimi, hepsini getiremedim. Ee, özellikle yeni aldığım ve okuyamadığım kitaplarım vardı başucumda duran. O kitapların bazılarını koymaya çalıştım. Ee, hatta geçtiğimiz ayda bir kız, iki tanesini okudum sanırım. Aynen iki tanesini okudum getirdiklerimden. Şimdi bu ayda e, bunu ve e, yetmiş ikinci Koğuş'u da getirmiştim aynı zamanda. Bunları okudum. Evet. E, Ahmet Haşim'in Frankfurt Seyahatnamesi. Ahmet Haşim'den söz edelim biraz isterseniz. Ahmet Haşim kimdir? Ahmet Haşim edebiyat dünyasında Servet-i Fünun döneminden sonra gelen Fecrati dönemi şiir topluluğunun en önemli isimlerinden bir tanesi arkadaşlar. Ahmet Haşim Doğu'yu çok iyi bilen, e, Arapçayı, Farsçayı çok iyi bilen, aynı zamanda aruz ölçüsüyle şiirler yazan bir isim. Daha çok şiir alanında karşımıza çıkıyor Ahmet Haşim. Ee, Ahmet Haşim'in şiirindeki o sembolizm, E, kapalı anlatım, semboller bizim e, karşımıza özellikle merdiven şiirini çıkartıyor. Merdiven şiirini okursanız e, ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınızdır arkadaşlar. E, Ahmet Haşim'in bu şiirdeki kapalı e, anlayışı, anlaşılmaz oluşu tabii ki düz yazılarında bunu yansıtmıyor. Düz yazıları da var elbette Ahmet Haşim'in. Bir tanesi elimde bulunan ve okuduğum Frankfurt Seyahatnamesi. Bu bir gezi kitabı arkadaşlar. Yani bir gezi yazısı. Frankfurt Seyahatnamesi'nde ne anlatıyor peki? Frankfurt Seyahatnamesi'ne niye gitmiş bu adam? Çünkü bir rahatsızlık geçiriyor. Ne rahatsızlığı? Böbrek rahatsızlığı. Ee, böbrek hastası olması dolayısıyla Türkiye'de birçok doktora gidiyor, birçok hastaneye gidiyor fakat kendisine çare bulunamıyor. Ee, bu sebeple de e, Avrupa'ya gitmeyi planlıyor. Avrupa'ya, Frankfurt'a gidiyor. Ee, Frankfurt'ta bir e, kliniğe yatıyor ve orada tedavisini tamamlamaya çalışırken tedavisi tamamlanmadan tabii ki geri dönüyor yine e, hasta bir şekilde. E, Bu Frankfurt'a gittiği sırada gördüğü, yaşadığı e, olayları bize anlattığı ufak bir gezi yazısı kitabı. Gerçekten bu kitabı okursanız Ahmet Haşim'in edebi anlayışını çok daha net anlayacaksınız. Benim söylediklerim yeterli kalmayacaktır size. O yüzden bu kitabı okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü aslında Haşim'in nesri şiirlerinden daha farklı. Ee, nesri aslında şiirine göre biraz daha sade, daha anlaşılır, nispeten daha anlaşılır tabii bir dili var. Ama bu kitap tabii günümüz Türkçesine çevrilmiş, hatta ön sözünde de belirtiliyor. Aslından uyarlanmıştır şeklinde. Hatta bazı kelimeleri çevirmişler, bunları belirtiyorlar. Arkasına da e, anlaşılmayan bu Arapça, Farsça kelimeleri e, daha net anlayabilin diye bir sözlük koymuşlar arkadaşlar. Buraya da dönüp bakabiliyorsunuz. E, kitabın içerisinde e, bir sevdiğim yön de gezi yazılarını ben böyle dümdüz okumayı sevmiyorum. Belki sizler de öyledir. E, İlla ki bir görsellerden yararlanması hoşluk katıyor aslında. E, bu kitapta da görselleri görmeniz mümkün. E, seyahatine dair, dair e, gittiği gördüğü yerlere dair veya anlattığı en ufak bir detaydan dahi bir şeyler çıkarabilen bir adam olduğu için bu görselleri de buraya eklemişler. E, ben çok beğendim. E, kesinlikle size de tavsiye ediyorum. Hatta bir beğendiğim özellikten de bahsedeceğim hemen sizi sıkmadan.
Ee, ilk kısmında yer alan bir cümle benim çok hoşuma gitti. Mukaddime kısmı. Mukaddime kısmı biliyorsunuz giriş kısmıdır kitabın. Kitabın girişinde Harikulade isimli bir başlığımız var. Bu başlığın altında yazılan bir cümleden hemen e, size alıntı yapmak istiyorum. İnsan hayatının tatsızlığından ve etrafında dönüp bıktığı şeylerin o yorucu alaladeliğinden bir müddet kurtulabilmek ümidiyle seyahate çıkar. Bu itibarla seyahat harikuladelikler avı demektir. Bu cümle benim çok hoşuma gitti. Özellikle kitapların giriş cümleleri e, benim dikkatimi çeker. Herkesin de öyledir. Kitabın giriş cümlesi e, dikkat çekiciyse o kitap okunabilir. E, gözüyle bakarım ben genellikle. E, burada da bu cümle benim çok dikkatimi çeken bir cümledir. Ee, insan hayatının tatsızlığından ve etrafına dönüp bıktığı şeylerin yoruculuğundan sıkılıp seyahate çıkar. Hakikaten de öyle değil midir ya? Şöyle bir düşündüğümüzde seyahat insan ruhuna iyi gelen bir şeydir, değil mi? İnşallah bol bol seyahatlere çıkabilirsiniz. Ee, çıkabilirim, öyle söyleyeyim. Ben bu aralar çok geziyorum. Sizler de takip ediyorsunuzdur mutlaka. Hatta sürekli mesaj atan arkadaşlarım, çevremde dostlarım falan oluyor. Ne çok geziyorsun ya falan diye bana sitem ediyorlar. Ben de onlara diyorum inşallah sizler de gezin, inşallah sizler de gelirsiniz buralara diye söylüyorum. Evet, benim bu ay yani Mayıs ayında okuduğum kitaplar bunlardı arkadaşlar. Toplam üç tane kitap okudum. İlki Orhan Kemal'den yetmiş ikinci Koğuş. İkincisi Nurettin Topçu'nun Taşralı isimli hikaye kitabı. Sonuncusu ise Ahmet Haşim'in Frankfurt Seyahatnamesi. Bana iyi gelen üç adet kitap oldu bu ay. Sizler neler okudunuz, neler yaptınız? Bunları lütfen yorumlar kısmında belirtin. Okuduğum kitaplar hakkında da yorumlar yapın tabii ki. Okudunuz mu bunları acaba? Hiç duydunuz mu? Bunlardan da bahsederseniz sevinirim. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.